Yeni yargı reformu yasalaşınca iki bin beş yüz lira ve altındaki alacaklar için icra takibi başlatılamayacak ve dava açılamayacak. Taraflar önce arabulucuya gidecek ve uzlaşma yolu arayacak. İşte detaylar.
Reformu başta olmak üzere yargı reformu bazı unsurlar ilk altı ayda bitecek.
Başbakan Ahmet Davutoğlu işaretini aylar öncesinden bu sözlerle vermişti. Yargı ile ilgili reform paketinde sona gelindi. O pakette icra dosyaları ile ilgili çok önemli bir düzenleme olacak.
iki bin beş yüz liranın altındaki alacak rakamlarıyla ilgili olarak direkt icra takibi yapılamayacak.
Yargı ile ilgili reform paketi bir buçuk yıl öncesinden kurulan Arabuluculuk Kurumu'nu ön plana çıkartacak.
Burada zorunlu arabuluculuk uygulaması başlatılıyor. İcra takibi yapacak, yapmak yerine arabulucuya başvurup öncelikle bir uzlaşma sağlama yoluna gidecek.
Uygulamanın amacı yargının omuzlarındaki yükü azaltmak.
İcra müdürlüklerinde inanılmaz bir yoğunluk söz konusu. Bu yoğunluğun da yüzde altmış oranındaki rakamlar iki bin beş yüz liranın altındaki alacaklar oluşturuyor.
Uzun süren mahkeme çilesinin ve masrafların da azalması bekleniyor. Düzenlemenin en çok G S M operatörleri, telekomünikasyon firmaları ve elektrik dağıtım şirketlerini etkilemesi bekleniyor. İşçi ve işverenler de mahkemeden önce arabulucuların yolunu tutacak.
İşler açısından çok olumlu bir gelişme. Ee, uzun süren e, iş hukuku davalarında e, yargılama çok daha kısa sürede, çok daha masrafsız bir şekilde e, olacak. Bu arabuluculuk faaliyetiyle ilgili ilk iki saatle ilgili e, ödeneği de e, hazine kendisi karşılayacak.
Yeni düzenleme henüz taslak halinde. iki bin on altı yılı içinde meclise sunulup yasalaşması bekleniyor.
Arabuluculukla uzlaşma sağlanamazsa tarafların mahkemeye gitme hakları her zaman bakidir.